Kemo az bekle, oynama Kemo.
Mecbur oynadım.
Kankiler atlıyorum.
Atla dayı.
Atla abi. Haydi.
Dur. Dur önemli. Yanımızda adam var.
Marked a location. Help!
Ya. Benim kim var benim orada?
Help!
Arda.
Nerede lan bu?
Arda. Anladın değil mi?
Buyur abi. Sesten anlayamıyorum.
Anladın değil mi? Anladın anladın değil mi? Sövdüğümü anladın mı?
Neyi?
Niye blokluyorsun oğlum?
Abi benim yapacağım hiçbir şey yok ki orada.
Ben oğlum
Ben bloklamadım ki abi. Ben arkadaydım. Bloklamadım ben.
seyfe geçsen oğlum adamın karşısına geçiyorsun, anlamıyorum ki. Senin bloğun yüzünden oldu.
Bilmiyordum ki adamın orada olduğunu. Adamın orada olduğunu bilsem.
Bir dakika beyler, sakin. Beyler şu evde tek bir adam var.
Marked a location.
Atlarsanız onu alırsınız. Bak işaretledim.
Ha o ibneyi alacağım zaten ya.
O şerefsiz. Atlayalım tepesine.
Oo. Oğlum bir baygınım var orada. Lan Viski senin ne işin var orada ya? Pusmuş oraya.
Abi biz nereye atlamışız ki, ben onu anlamıyorum ya. Aman bir tane adam odaklanıp duruyoruz ya. Git vallahi söveceğim şimdi ha. Şuna baksana adamlar.
Tek bir adam da değil ha. Orada bir yığın adam var ya. Yıldıray'a bak, aşağı atlayarak öldü.
Aynen orada üç ekip var.
Kanka o Viski denilen adam var bir tane.
Burada iki kişi vardı abi. Birisini baydıydım da tuttum o.
Ha, dur bir tane adam gördüm, bir dakika.
Mehmet abi git rushla da.
Mehmet abi git rushla da. Öl de bari bizi kaldır abi.
Öl de bari bizi kaldır abi.
Help!
Hah.
İçmedim, içeceğim canım.
Mehmet abi bizi kaldırsana.
Mehmet abi bizi kaldırsana.
Please recall me.
İnşallah adam yoktur.
Oğlum ben lan uçmayı kullanacaktım, gittim ya la.
<laughs> Abi o adam öyle nasıl koşa koşa sıktı ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Biraz da bug'a girdi.
Bombalı alan gitsin.
Thanks.
Diğer etkinlik alanına gitsek mi diyeceğim ama. Neyse Aqua'ya oynayalım.
Marked a location.
Şuraya atlıyorum ya. Uğurlu yerime.
Tamam kanka.
Adam var lay. İnşallah bot ya.
Nerede?
Boto bot Kemal.
Marked a location.
Tamam. Ya lan vallahi çektim.
Hangisi tamam?
Çok uzakta.
Bu aşağıdaki.
Şurada.
Watch out!
Aa, vallahi bilmiyorum da. O muydu? Pandaya doğru koşuyordu abi.
Tamam burada yok herhalde ya. Kemo yakınlaşalım mı Kemo?
Ne?
Yakınlaşalım mı Kemo?
Yakınlaşacağız abi de bir dakika. Drop kaylı şey olmuyor mu?
Kim attı abi bomba?
He? Dur abi.
Hı?
Drop artık patla. Adam bombayla öldürdük zaten.
Awesome.
Kanka krebe doğru iniyoruz hadi. Arda krepte adam vurmuşlar yavrum.
Ulan çok kötü attı ya. Aa, sağda ses var. Gördüm. Koşuyor adam.
Var.
Tamam aldım taşta.
Watch out!
Kit mit hiçbir şey yok Arda, dikkatli oyna.
Yedi lay.
Aa, efendim anne.
Bir tane yedi.
Baygın da o, çekemedim.
Ben iki tane sıktım, çekelir birazdan leş.
Tamam gelir gelir, uğraşmayın onunla. Bu sefer adam bakacak size. Gelin gelin. Bayağı ekip çatışıyor şu anda.
Bu reis planı nedir?
Kanka bu yukarı oynadım ben ama. Ahşaplara geldim. Yeleğim bir seviye, çok kötü durumdayım şu anda.
Aa, adam var, adam var, adam var, adam var.
Marked a location.
Adam var.
Marked a
İşte bak şuranın
Tamam.
location.
arkasında Arda.
Gördüm gördüm, oraya doğru geçti.
Marked a location.
<coughs> Ha? Keskin sıkıyor.
Bomba salladım da. O çok güzel
Marked a location.
Soldan sıktı.
attım be. Ama benim kilim geldi. Tamam baygın. Oynuyorum oraya.
Bir kişi daha olabilir mi?
Var var. Önümüzdeki kayada hemen.
Burada.
Molotof attı burada.
Tamam çektim. Tamam bu benden de fakirmiş.
Kanka karşıda araba var.
M yirmi dördünü alayım bari.
Altının birini bıraktım Kemal buraya. Altı var şurada.
I got supplies.
Ha var, bende altı var abi.
Marked a location.
Ne aldım?
Bak bak bak
Abi bu adamlar karşıda
Marked a
adam burada.
çatışıyor.
location.
Baygın da orada.
Arkaya kaçtı, arkaya.
Marked a location.
Arkaya kaçtı. Arkaya kaçtı. Şeye doğru.
Kanka şurada adam biri.
Marked a location.
Bak bak bak. Şuraya uçtu.
Marked a location.
Arabayla gelmiş herhalde.
Ha gördüm gördüm.
Kanka alışveriş alışverişin oraya uçtu adam.
Nerede?
Marked a location.
Kankiler alışverişin orada.
Oraya oynayalım.
Marked a location.
Aşağıda.
Kemo yukarıdaki uçtu.
Uğur abi ben en soldan gidiyorum.
Nereye oynuyor yavrum?
Şurada bir kişi daha var bak.
Marked a location.
Uğur abi.
Şuraya.
Watch out!
Abi burada alışverişin oraya oynayan adam var.
Sizin evinin önünde adam.
Hmm. Bir tane şuraya geçti.
Marked a location. Watch out!
Kulübe arkası, kulübe yanı. Kulübenin yanı, arkası.
Tamam gördüm abi gördüm.
Bir saniye. Önümde adam.
Kemo az bekle, oynama Kemo.
Mecbur oynadım.
Bombaya patladı.
Tamam, mecbur oynadım çünkü biliyorum.
Bombaya patladı. Bombaya patladı. Bombaya patladı.
Awesome.
Tamam.
Gördüm gördüm. Takip ediyorum abi.
Lan gördüm adamı, kaçıyor.
Beyler alana oynayacaksınız.
Kemal bende kit var, alabilirsin.
Alana. Alana oynayacaksınız.
Tamam abi. Tamam aldım.
Tamam o da bitti.
Adam gidiyor lan.
Kanka önümdeki evlere geldi adam.
Tamam bu bitti.
Helal be. Tam ona bakıyordum.
Tamam.
Awesome.
Güzel maç.
Viski.
Victory belongs to us.
Ön bitmiş.
Kafana nasıl yedin ama viski?
Güzel güzel.
Şişesine kafasına yedin.
Yukarıda vurmaya benzemiyor diyor. Yukarıda, yukarıda bizi öyle çektiydi yukarıdan oradan buradan.
Tabi tabi.